Politikalar Bakanlığı'nın vermiş olduğu kurumsal hizmetlere ve çalışmalara katkı sağlayarak toplumun dezavantajlı gruplarının yaşam kalitelerini yükseltmeye yönelik olarak çalışmalarda bulunmak ve bu doğrultuda gerçekten e, çok güzel e, projeler var. İşte koruyucu aile e, bu pankartla sahaya geldi takımlar ve artık seremoni için hazırlık yapacaklar. Bu arada Karabükspor tribünleri oldukça renkli, bir uçak resmi görüyoruz. Dev bir pankart var. Uçağın pencereleri var. O bölüm pankartta yırtılmış o bölümler ve taraftarlar kafalarını çıkartıyorlar pencereden ve zannediyorum ki bu pankart, bu uçak Karabükspor'un Avrupa'ya yolculuğu anlamına geliyor ki gerçekten şu anda ortaya koyduğu futbolla Kardemir Demirçelik Karabükspor Avrupa'yı fazlasıyla hak ediyor. Ligimizin belki de en iyi futbol ortaya koyan takımı Karabükspor.